Merhaba sevgili Başaklar. Bugün yakın çevrenizden bir kişinin veya dahil olduğunuz bir sosyal ortamın gözünüzdeki önemi artabilir. Bir arkadaşınızın önemli bir sorunu veya maddi problemiyle ilgilenmeniz gerekebilir. Yardımseverliğiniz ve yaratıcılığınızla uygun çözüm yolları bulabilirsiniz. Bugün 2 Şubat 2016 Salı, Mars günündeyiz. Akrep Burcu'ndaki Ay 2.36'da Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le uyumlu açı yapacak ve boşluğa girecek. Ay akşam saatlerine kadar boşlukta ilerleyecek. Özellikle dün yaptığımız çalışmaların geri dönüşleriyle karşılaşabilir, hak ettiklerimizi elde edebiliriz. İş ve kariyer konularında rutin işlerle ilgilenebilir, eksikleri tamamlayabiliriz. Genel olarak iyimser ve rahat hissedebileceğimiz, ihtiyacımız olan yardımları çevremizden alabileceğimiz bir gündeyiz. Ay düğümleriyle olumlu açı yapan Ay, gerekli olan kişileri doğru zamanda karşımıza çıkarabilir. Kuracağımız ilişkilere dikkat etmeli, yüzeysel davranmamalıyız. Sezgilerimiz de yol gösterici olabilir. Özellikle merak ettiğimiz konularda önemli işaretler ve bilgilerle karşılaşabiliriz. Ay 17.50'de Yay burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün daha özgür, iyimser, idealist enerjiler altında olacağız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.